Atatürk Üniversitesi ortak derslerden olan Türk Dili bir dersinin pekiştirme özeti. Dikkat, vize sınavında çıkabilir. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İzledikten sonra sınava girebilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Türk Dili bir. Ee, Türkçe ile ilgili olarak yukarıdakilerin hepsi doğrudur. Bunlar nelermiş? Türkçe sözlüklerde söz başına bulunabilen ünsüz sayısı sınırlıdır. N ünsüzü Türkçe kökenli sözcükler içinde yalnız N ve türevlerinde bulunur. P ünsüzü de söz başında birkaç Türkçe sözlükte B'den değişmiş olarak bulunur. Buradaki örnekleri de okuyabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisinde bileşik sözcüklerin yazımı da hata yapılmıştır? Bodrum gidince kesinlikle Turgut Reis'e uğramalısın. Türkçe'de P, Ç, T, K ünsüzleri ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında B, C, D yumuşak G ünsüzlerine dönüşür. Türk kelimesi bu kurallara uymaz. Dili ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Teknolojik gelişmelerle birlikte dilin sınırlandırıcı etkisi giderek azalmaktadır. Aşağıdakilerden hangisinde Türkçe'de ünsüzlerin sınıflandırılması yanlıştır? Diş dudak ünsüzleri F, B, C. Türkçe bir kelimede yuvarlak ünlülerden O, Ö, U, Ü sonra ya da dar yuvarlak ünlüler O, Ü ya da düz geniş ünlüler A, E gelir. E, bu kurala otomobil kelimesi uymaz. Deneyimci görüş teorisi aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? İnsan çevresinin etkisi ile konuşma yet- yetkisini kazanır. Bazı araştırmacılar insan diğer varlıklardan ayıran e, en önemli özelliğini zeka ve düşünme yeteneği olduğu, ona zeka ve düşünme yeteneğinin insanın beyninin oluşmasını sağlayan öğeler ve bu öğelerin oluşturduğu duygu ve düşüncelerin dışarı aktarımının da en büyük yardımcının dil olduğunu belirtmektedirler.
Türkiye Türkçesinde kullanılan Latin alfabesinin kabul ediliş tarihi bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz yılıdır. Dilin sadece sözcüklerden ve dil bilgisi yapılarından ibaret olarak görülmesi yanlıştır değil, toplumsal ve kültürel birikimin aklın ve mantığın temelinde estetik bir duruşla işlendiği muazzam bir varlıktır. Paragrafta dilin edebi işlev, işlevinde bahsedilmektedir. Edebiye dikkat edin. Ee, burada büyük harflerle belirttiğim, yani bunlara dikkat etmenizi istediğim için büyük harflerle belirttim. O yüzden okurken ve dinlerken dikkatli bir şekilde dinleyelim. Şimdi bir rüzgar geçti buradan, koştum ama yetişemedim. Sormasaydım söylerdi herhalde, soramadım. Yetişmek kelimesi otobüse son dakika yetişebildim. Bu dizelerdeki anlamıyla kullanılmıştır. Türk dili tarihinde en erken dönem Altay Dili Birliği dönemidir. Türkiye, Azerbaycan, Kırgız, Kazak ve Türkmen Türkçelerinin arasındaki fark şivedir. Aşağıdakilerden hangisi dilin türeyişi ile ilgili olarak ortaya atılan görüşlerden biri değildir? Metafizik görüş. Aşağıdakilerden hangisi gerçek anlamda atasözüne bir örnektir? Sebepsiz ölüm olmaz. Dillerin doğuşu aşağıdaki bilim dallarından hangisinin merak konusu olmaz? Ruh bilim. Aşağıdakilerden hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Yine bacaklarım sızlamaya başladı. Aşağıdakilerden hangisi Altay dilleri ile Türkiye Türkçesinin ortak özelliklerinden biri değildir? Çift ünsüzle başlayan kelime sayısı çoktur. Türklerin kullandığı bu alfabe dördü sesli, yirmi altısı sessiz, sekizi bitişken olmak üzere otuz sekiz harften oluşur. Sağdan sola ve yukarıdan aşağı doğru yazılır. Harfler birbiriyle biçmez çivi yazısını benzediğinden dolayı taş ve eşya üzerine kazan, kazanmaya elverişlidir. Paragrafta bazı özellikleri verilen alfabe Göktürk alfabeleridir. Türkçeden renk ve e, Türkçeden renk ve akrabalık kavramlarının geniş bir yelpazede olması, Türkçenin köklü bir geçmişe ve deneyimine sahip olduğunu ifade etmektedir. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olun ve bildirimleri açın. Beğendiyseniz de beğen butonuna basarak e, kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar.